Arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz ve değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Genç Parti İl Başkanlığı'nı Erzincan'da açmaktan gurur duyuyoruz. Hepimiz hoş geldiniz. Yeni parti binamızda hizmet vermekte gurur duyuyoruz. Vatana millete hayırlı olsun.
Yeni parti binamızda basın mensupları arkadaşlarımızı da burada görmek bizi mutlu etti. Türkiye'nin en önemli meselelerinden bazılarına bugün artık hükümet de bizim haklı olduğumuz noktasında karar verdiğini dünkü televizyon konuşmalarında eski Ulaştırma Bakanı'nın ağzından dinledik. Eski Ulaştırma Bakanı Türkiye'de mazotun gemilere yedi yüz liradan verildiğini ifade etmemekle beraber gemi sanayinde büyük mesafeler kat edilerek yirmi altıncı sıraya gelindiğini ve ülkenin iyi noktalara geldiğini, gemicilik konusunda iyi noktalara geldiğini izah etti. Yalnız her, her ne kadar da Sayın Bakan bunu söylediyse de Erzincan'ımızda deniz yok, gemi yok. Erzincan'ımızda toprak var ve çiftçi var. Biz çiftçiye de mazotun bir liradan verilmesi halinde dünya ekonomisinde çok güçlü bir Türkiye olacağını ve bu güçlü Türkiye'nin de büyük kazançlar elde edeceğini ve bunlardan elde edilecek vergilerle ve gelirlerle ve kaçakların kesilmesiyle de ekonominin çok güçleneceğine inanıyoruz. Her ne kadar da kira öder gibi ev sahibi ediyoruz deyip milletten yedi yüz sekiz yüz lira para alarak evlerini satlık hale getirdilerse de bu hükümette bazı şeylerin gelecekte farkına varacaktır ama artık çok geç olacak, gidecektir. Gidene bizim sadece söyleyeceğimiz şey var. Bunun bir de sonu var. Bugün bir de başka bir konu var. Gelecekte bütün arkadaşlarımızın ve basının çok dikkat etmesi bir, gereken bir konuyu yaşıyoruz. Görüntü kirliliği. Görüntü kirliliği sanki Türkiye'deki bütün her yerin görüntüsü çok düzgün, bütün gecekonduların sıvası bitmiş, her taraf villa haline gelmiş ve apartmanlarımız çok lüks olmuş gibi çanak antenin kaldırılması ve belli bir merkezden idare edilmesi gibi. Bizce ne için yapıldığı belli olan medyanın belli bir merkezden kontrol edilerek belli merkezlere para ödeyerek ki bunun neresi olduğunu da biz çok iyi biliyoruz, kontrol edilmesi için hazırlanan bir e, çalışma var. Biz bu çalışmayı geçmişten beri bilmekteyiz. Bunun ismi görüntü kirliliğine engel olmak için çanak antenlerin kaldırılması olarak ifade ediliyor. Çanak antenlerin kaldırılması olarak ifade edilen bu hareket bütün medyanın, bütün medyanın derken ulusal medya zaten bunun dışında tutuluyor. Ulusal medya kelimesini zaten kabul etmiyor. Bütün medyamız ulusaldır bizim. Yani e, mahalli medya diyeyim istersen. Mahalli medyanın dışındaki medyalar problemleri çözüyorlar. Yalnız e, uyduyla ve mahalli medya konumunda olan e, basın organlarımız gelecekte kontrol altına alınacak ve belli bir miktarda bir kiraya ve ücrete bağlanacaktır. Yani bu demek oluyor ki şimdi biz ulusal medyayı gelecekte kontrol altında tutabiliriz ama e, bu mahalli medyayı veya çanak antende yayın yapan medyayı bizim meseleler, bizimle ilgili konularda kontrol etmemiz zordur diye bir baskı altında tutulabileceği kanaatindeyim. Bu konuda basında gereken hassasiyeti göstereceğine inanıyorum. Arkadaşlarımızdan ricamız bu seçimlerin Erzincan'daki yoksulluk ve sefaletin bitmesi için, Ve insanlarımızın barış içinde, huzur içinde yaşaması için bizimle beraber olup olmayan bütün arkadaşlarımızın da seçimlerde oy atarken çok büyük hassasiyet göstermesini temenni ediyoruz. Bu seçim Erzincan için çok önemli. Erzincanlı bu seçimde kullanacağı oyla yanlış bir partiye oy verirse kendisi sokağa çıkamayacak. Çünkü sokağa çıkacak parası olmayacak. Doğru bir partiye oy verirse de kendisini yanlışa sokanlar, yanlış yönetenler sokağa çıkamayacaklar. En azından utanacaklar. Erzincanlı kardeşlerimize rica ediyoruz. Bu seçimde çok hassas davransınlar. Her şey Erzincan için olsun, iyi olsun. Hep hepiniz biziz, biz hepiniziz. Teşekkür ederim arkadaşlar.